Gerçekten oyun şeye nazaran çok zor. Hollow Knight'a nazaran çok zor. Bu yeni bir yaratık. Oh shit. Ay Allah kahretsin. Ah. Oo, bunlar güçlü lan. Tamam. Gittim abi. Joystick bağladım. Yani joystick, ben klavye mouse'cu olduğum için çok şey değilim. Tamam. X zıplama. Bence yine ben beceriksizim ya. Bak ölme. Abilerde paramız vardı. Ölme. Ya şimdi onları ölmedim. Git bunları ölürüm ki ben. Kontrolleri öğrenirken. Bak ben dedim abi. Ben dedim ya. Kontrol öğrenirken öleceğim dedim ya. Evet. <laughs> Ben klavyeye geri dönmek istiyorum. Müsaadenizle. Bence ben kötü oynuyorum. Bence. Gerçekten ben kötü oynuyorum. Karakter bile şaşırdı lan, nasıl bu kadar ölebilirsin diye. Ah ulan. <laughs> Delireceğim. Zıpla hoppa. Zıpla hoppa. Dikkatli oynayınca sıkıntı yok da böyle hızlı oynayınca birazcık trollüyorum ya ben. Misal misal misal. Evet. Bence ben kötü oynuyorum bu oyunu. Lan çok zor öldü ya. Ben uzaktan kunayı fırlatma şeyini de çok fazla kullanmıyorum acaba ondan mı alakalı?